Mala mülke mağrur olma, deme var mı ben gibi. Bir muhalif rüzgar eser, savurur harman gibi. Dünya malı eldeyken düşman bile dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Arkadan ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur. Yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur. Köroğlu için söylendiği rivayet edilir. Musalla taşında size hakkımızı helal ettik filan deme hiçbir şey ifade etmez. Milletin hakkını yemişseniz, onları düşünmemişseniz şayet, o musalla taşındaki helal etmeler, nasıl bilirsiniz, iyi biliriz mülazaları hiçbir şey ifade etmez. Ceviz kabuğu değil, fındık kabuğunu bile doldurmaz onlar. Önemli olan hayattayken ihkakı hak etmektir. Adalet dairesi içinde, hakkaniyet dairesi içinde, istikamet dairesi içinde yaşamak.